Evet sevgili dostlar, herkese günaydın. Başlarken herkese güzel bir gün, güzel bir hafta, bol ve bereketli bir hafta dilerim. Şimdi böyle bir başlık attım çünkü borsada düşüşte bir isteksizlik olduğunu dile getirmiştim ve Cuma günü saat 3'te düşen bir haber sonrası yoğun bir şekilde alım geldi. Yani borsa yukarıya gitmek istiyor sevgili dostlar. Bu bir. Şimdi Fibonacci genişleme hattını çizdiğimiz zaman bunun bize de gösterdiği iki tane seviye var. Bunlardan bir tanesi 9850 seviyesi ve ikincisi 10.543 seviyesi. Eğer ki borsa yukarıya doğru gitmek isterse, özellikle o 10.000'deki psikolojik desteği kırarsa 10.543 seviyesini yukarıda gördüğünüz 10.543 seviyesinde seri bir şekilde gidebilir. Şimdi bu tarz hareketlerde karşımıza genelde iki tane şey çıkıyor. Şimdi ondan konuşacağım. Genel anlamda önce bir dünyaya bakalım. Dünyaya baktığımız zaman endekslerin çoğu yeşil. Yani geçtiğimiz hafta full satış gelmişti Amerika'da. Dolarda full yükseliş gelmişti. Ve verilere baktığımız zaman ve yorumlara ve analizlere de baktığımız zaman açıkçası en azından Amerikan borsalarında bir kısa vadeli de olsa böyle 1-2 günlük bir yükseliş trendi beklentisi oluşmuştu. Bugün bilanço da gelecek ama Türkiye için hani genel anlamda dünya borsaları yeşil. Bu da tabii ki Türkiye'de Borsa İstanbul'un da yeşil renkli açılma olasılığını yükselten bir durum. Biz de zaten bu yüzden böyle bir başlık attık. İkinci böyle bir başlık atmamızın nedeni de buradaki yani bu şekilde gelen bir alım barı gerçekten güçlü bir alıma işaret ediyor. Neredeyse hiç satış yok. Bu tarz barların genelde devamı da gelir. Ben şu anda günlükteyim. Günlük olarak devamı bu tarz barların gelir. Şimdi ekonomik takvime baktığımız zaman ekonomik takvimde de kritik bir veri gelmiyor. Saat 5.30'da merkezi hükümet borç stoğu gelecek. Bu aslında bu bir nebze kritik çünkü yabancılar bu uygulanan mali programın disiplinli bir şekilde sürdürüldüğünü görmek istemekteler. Dolayısıyla bu bizim için önemli. Yarın zaten tatil. Bu da bir avantaj. Yarın borsa sindirir yükselişini. Onun haricinde Perşembe günü Döviz rezerv verileri var. Bunu ben sürekli gündeme getiriyorum. Bu yabancıların takip ettiği önemli bir veri. Eğer ki burada olumlu bir veri gelirse, karşımıza olumlu bir veri çıkarsa o zaman 10.000 seviyesinin üzerinde istikrarlı bir şekilde tutunma yolunda ilerleyebiliriz. Hafta sonunda dış ticaret dengesi geliyor. Bu da yine kritik bir veri. Şimdi sevgili dostlar, psikolojik seviyelerde, yani yeni tarihi seviyelerde size kısa eğitim vereyim. Şimdi burada 10.000 seviyesi Borsa İstanbul için psikolojik bir seviye. Yıllardır işte hayali kurulan bir seviye. Dolayısıyla bu 10.000 seviyesi önemli bir direnç durumunda. Şimdi bu tarz önemli direnç ve destek seviyeleri kırıldığı zaman genelde iki şekilde yol izler. Birincisi, yani birinci seçenek 10.000 seviyesi kırıldığında yola ya vagona başkaları da atlar ve bu hızla yukarıya doğru devam eder. Bu birinci seçenek. Özellikle bir haber geldiği zaman, önemli bir haber geldiği zaman, piyasaları etkileyecek çok olumlu bir haber geldiği zaman bu şekildeki tarihi seviyeler önemli direnç bölgeleri olduğu için bunlar kırıldığı zaman önemli bir gelişmeyle beraber kırılırsa yukarıya doğru ivmelenme seri bir şekilde devam eder. Yani 10.000 seviyesinin üzerinde borsa ivmelenmesini hızlandırabilir. Bu birinci seçeneğimiz. İkinci seçeneğimizde önemli bir direnç bölgesi. Piyasa buradaki alıcıları görmek ister. O yüzden 10.000 seviyesinde gelindiği zaman satıcılar çıkar, satıcılar devreye girer ve fiyatı tekrardan aşağı doğru salar. Ama bu işte salışta, yani ikinci seçenekte eğer 10.000 seviyesinin üzerinde bir kar satışı gerçekleşir ve borsa aşağı gitmeye başlarsa bunun derinleşmemesi önemli ve aslında buradaki breakout'un başladığı seviye, yani tarihi seviyenin üstünün tutulması gerekiyor. Şimdi neydi mesela? Ne söylemiştik? 9400 işte 9450 seviyesi kritik öneme sahip olduğunu söylemiştik ve oradan satış geldi. Şimdi yukarıya gitme isteği olmayan bir borsa bu kadar güçlü bir şekilde tepki gelmez. Aslında çok net de bir veri yok. Yani Fitch dedi ki Türkiye'de bir panel yapılacak. Yabancı yatırımcı çekmek için hop hemen borsa satışa geçti. Alışa geçti. Dolayısıyla da bu şekilde. Şimdi seviyeleri verdim. Eğer ki 10.000 seviyesinin üzerinde vagona daha fazla kişi binmek isterse o zaman 10.500'e doğru endeks gidebilir. Şimdi aşağı doğru baktığımız zaman çizimleri kaldıralım.
Aşağı doğru baktığımız zaman 4 saatlik EMA hattı bizim için kritik öneme sahip. O da 4 saate gelelim. Şimdi 4 saatlik EMA hattı yani şöyle alıcılar topu düşürmediler. Çünkü 4 saatlik EMA hattının öneminden bahsetmiştim. Bu hattın aşağı doğru kırılımları trend başlatabilir. Birkaç gün sürecek. Bakın aşağı kırmış, trend başlamış. Yukarı kırmış, trend başlatmış. Aşağı kırmış, trend başlatmış. Yukarı kırmış, tekrar trend. Aşağı trend. Şimdi dolayısıyla bu 4 saatlik EMA hattının aşağısında gelen kapanışlar kritik öneme sahiptir aslında. Burada alıcılar topu düşürmediler. Şu an basketbol oyunun oynandığını düşünürsek burada alıcılar topu düşürmediler, topu kaybetmediler. Buradan bastılar ve tekrar yukarıya çok net ve kararlı bir şekilde çektiler. Dolayısıyla buradaki 4 saatlik EMA hattına doğru geri geri çekilmeler her zaman kritik öneme sahiptir borsa için. Şu anda bu seviyeye baktığımız zaman 9500 seviyesi sevgili dostlar. Yani borsada 9500 ve 9400 seviyesi çok kritik bir destek haline geldi şu anda. Bu desteğin tutması borsanın ileriye doğru gitmesine yol verecektir. Özellikle saatlikte 9500 seviyesinin aşağısındaki kapanışlar çok kritik öneme sahip sevgili dostlar. Evet, durumlar bu şekilde. Yeniden herkese kanalı beğendiyseniz, yorumlarımızı, analizlerimizi beğendiyseniz kanalımızı takip etmeyi, içeriklerimizi paylaşmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Herkese yeniden güzel bir gün, güzel bir hafta, bol ve bereketli kazançlar dilerim. Selamlar, sevgiler.